Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün şu zombiler gelmişti. Şu an ben eğlence parkındaki zombileri oynuyorum. Şu tabi eğlence parkında bir dakika. Eğlence parkında kuru kafa vardı. Kuru kafa mıydı? Yok, bal kabağıydı. Oraya gidince diyordu ki parti gecesinde açılacak diyordu. Parti gecesi dedikleri şeyi Cadılar Bayramı mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi işte. Ve şu an açıldı. Normal Erangel klasik modda da bosslar falan var. Ama ben bunda oynamayı tercih ettim. Şunu çıkaralım. En sonunda altıncı akında boss geliyor. Eğlen, eğlence parkına giderseniz oynayabilirsiniz. Şu adamlar şurada. Adam ki, adam değil ki bunlar, zombi. Şunları da alalım. Yatın bakayım aşağı. Beşinci akın geliyor. Yok, dörtmüş. Bu arada bunu bitirme süresi var. Şu en üst ortada gördüğünüz gibi üç dakika otuz yedi saniye diye bir geri sayım falan var. Sen de yat aşağı. Burada bazen ben S on iki alıyorum. Şurada silahlar var. Tamam, öbür akın. Mermi alalım. Bu her akın adamlar herhalde artıyor diye biliyorum. Mermiyi yine alacağım. Tükürme lan. Şurada da silah veriyor ama M yirmi dört ne alaka yani? Yukarı çıkalım. Yukarıda boss varmış. Sakın yukarı çıkmayın. O boss insin be aşağı. Ne oluyor be? O şoşlar saldırıyor. Bu ne ya? Adamlarda pink mi var? Yani zombiler işte. Zombilerde pink oluyor muydu? Oş. Isırma lan. Şu boss'u bitirelim. Adam ölmüyor. Buraya boss geçebiliyor mu? Öl lan. Bu da ölmüyor bak. Lan siz nasıl bir manyak çıktınız? Tükürme lan.
Hadi bakayım. Ve şu savaşın yerini de göstereyim. Eğlence parkına girdiğinizde şuraya şöyle bir tabela var. Bu tabeladan şuranın yanına giderek şurada zaten bir parlayan bir yer var. Şuradan eğitim sahası diyorsunuz. Sırada biri varsa sizi almıyor ama şu an içeride kimse olmadığı için şöyle girebiliyorsunuz. Evet, düşmanlar şimdiden başladı. S on iki mi alsam? Yok, almayacağım. Şuradan. Bu arada puan tablosu var. Burayı en kısa sürede bitirenler birinci sıraya yerleşebiliyor. Öbür akın gelsin. Nerede bunlar? Burada aslında taksi, taktiksel de davranmanız lazım. Ne oluyor be? Araç sesi falan da geliyor dışarıdan. Ölün lan. Lan. Heh, patla. Ne biçim bir patlama. Burada biri var mı? Yok. Var. Şuradan çıkar çıkmaz şu hav havları bir bitirelim. Lan ısırma. Hoş. Yat lan. Tükürmeyin oğlum, tükürmeyin. Evet, yerlere tükürmüyoruz. Bak bunlar hep yerlere tükürüyor. Ne anlatıyorsam. Yat lan. Yürü lan geldiğin yere. Sana dememiştim. Gel lan buraya. Aa, bunun da mermisi değişmemiş. Lan oğlum çok tükürüyor bunlar. Yürü git lan. Hoş. Tamam. Altıncı akın. Yat lan. Yat lan. Yat lan. Evet, mermi bitti. Değiş. Mermileri çoğaltalım. Şunu da sıkalım bari. Şuradan alalım. Şuradan da alalım. Mermiyi değişelim. Şu süre bitmeden ben şunları bir öldüreyim. Öl lan. Tamam. Ne çıkmış? Bazen burada ya yine mi M yirmi dört? M yüz otuz dört müydü? Yeni iki yüz tane mermi atan silah işte çıkıyor. Adı tam aklımda değil.
Adam öldü ama.
Yuh! Bazuka atsaydın. Bu ne ya, dört x. Aha, it geldi. Hoş. Hoş. Şunu çıkar. At. Ben şuradan geri yukarı çıkayım. Zombinin kafasına vurunca acaba daha mı fazla hasar veriyoruz? Tükürükçüler tükürecek şimdi. Ben gidiyorum. Gelme.
Gelme, gelme üstüme gelme, zalim dünya.
Evet. Bizim zombi orada yine taş atıyor. Taş atma lan. Bak geliyor. Au diye ses çıkarıyor. Bak bu da ölmüyor. Öl lan. Senle mi uğraşacağım bizim zombiyle mi? Aa, takıldı salak. Geliyor, taş geliyor.
Yeter lan yeter! Yeter!
Kaybettik. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.